Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl futbolcu olacağınızı göstereceğim. İlk önce şöyle yapmanız lazım. Çok çalışmanız lazım. Küçükken futbola başlamanız lazım. 5-6 yaşında. Çok çalışmanız lazım. Ben öyle yapıyorum. Futbol sevmiyorsanız da spor yapmanızı öneririm. Spor da güzel bir şey. Ben öyle yapıyorum. Futbolu çok seviyorum. Hep onunla ilgileniyorum. Hocalarımı dinliyorum dersinde. Ödevlerimi yapıyorum hep. Hocayı çok iyi dinliyorum. Sonrasında şutlarımı falan eskiden ayak içi vuruyordum ama hoca dedi ki bana artık ayak üstüyle şut vurulurmuş. Bunu öğrendim. Ben en son arkadaşım da gelmeye başladı artık futbola. Yani futbolu çok seviyorum. Size de öneririm spor yapmanızı ama futboldan gelince kesinlikle duş yapmalısınız. Bu çok iyi, çok bunu yapmanız lazım. Ama şampuanınızın da iyi olması lazım. Kötü şampuan olsa kötü de kokarsınız. Yani bunu da söylemiş olayım. Böyle şey yapabilirsiniz yani gelişmek için. Bol bol su içmeniz lazım. Sektirme çalışmanız lazım refleksinizin gelişmesi için. Orta geldiğinde mesela hızlı düşünmeniz lazım. Voley mi, röveşata mı, kafamı falan atacağınızı düşünmeniz lazım. Böyle şeyler yapmanız lazım. Ben Gençler Birliği Futbol Kulübü'nde oynuyorum. 7 yaşındayım. Siz de kendinizi tanıtabilirsiniz. İyi bir futbolcu olacağınızı düşünüyorum. Yani futbolcu olmak da güzel bir şey. Basketbolcu olmak da güzel bir şey. Bütün işler güzel bir şeydir zaten. Bir şey kaybetmiyorsun. Çalışınca her şey olur.